Ha ben Nurettin Yıldız'ı şu an sevmiyorum. Evvelce böyle bilmiyordum, seviyordum. Şu anda sevmiyorum. Niçin sevmiyorsun hoca? Çünkü benim peygamberim için dedi ki mürşidi kamil değildi Resulullah dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Benim peygamberime mürşidi kamil değil dediği için, Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e bir dal için ağzını bozdu dediği için, Efendimizin eşine, hanımına, ezvacı tahirata cadaloz dediği için, bu terbiyesizliklerinden dolayı Allah rızası için sevmiyorum. Bu kadar. Şu anda bunlardan özür dilese topluma, istiğfar etse, şu anda ehl-i sünnet üzere konuşmaya başlasa, sever miyim? Severim. Ama benim aleyhime şu kadar faaliyet yapmış. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ben Yaşar Nuri'ye senelerce ne reddiyeler yaptım, adam yine bana methiyeler düzdü. Ama ben sevebilir miyim? Sevemem. Niye sevemem? Benim Kur'an'ıma, ben ahirete dirilmeye vesaireye itiraz etti. Şimdi beni seven ama ehl-i sünnet olmayan insanlar var.